Evet arkadaşlar, renk telefondan kaynaklanıyor. Suyum aslında berrak ama hani böyle sarı gibi gösteriyor. Maşallah hiç durmuyorlar. İşte yumurtlama anı. Yumurtalar döküldü sağa sola. E, tabii erkek her zamanki gibi geldi. Bozdu. Sarı dişim de ağzını doldurmuş. Yunus da geldi, yumurtayı kaptı. Kafalı Yunus. İki tane beyaz yumurtlamış. Biri de yukarıda köşedeki olan. Beyazın biri o. Yumurtlayan beyaz. Diğeri de şu bana doğru gelen beyazım yumurtlamış. Öbür yumurtlayan da tabii dört beş tane yumurtası döküldü. Sağa sola balıklar da topladı. Şeker pembe, mavi prenses, Iceman, sarı, beyaz ve kafalı Yunus olmak üzere elimizdeki balıklar. İşte dün yeni aldığım yüz yirmi yumurta, üç dört tane mantar var. Şurada kırk tane onun arkasında kafa kuyruk oluşmuş. Sadece sarılar var. Burada karışıklar. Bu boş akvaryum. Bunun için özel Microlepidotus Blue Point getireceğim. Burada sarı beyaz karışık yavrulukta yavrularım var. Toplamda büyük tankta iki yüz doksan beş tane, yüz tane şurada var yavrum, üç yüz doksan beş tane, yan tarafta da elli tane var. dört yüz elliye yakın balığımız var. Yumurtalar hariç. Kafalı Yunus'um. Ha, bunlar da gölden yakaladığım balıklar. Canlı doğuruyor bunlar. İsmini bilmiyorum. Böyle gölün kenarında bir sürü bunlardan var. Topladım. Hoşuma gitti. Canlı canlı doğum yapıyorlar. Gayet güzel. İşte <laughs> gördüğünüz gibi Vatoz'la sürekli kavga eden, benim bir buçuk senedir elimde büyüyen sarı prenses erkek. Araya gidiyor, vatozla uğraşıyor. İki tane vatozum var içinde. Evet, gördüğünüz gibi balıklarımız bunlar. Yalnız şu dişi balığım, şu öndeki erkek, arkadaki dişi. Nedense yumurta döktü. Al, al yumurtayı ana. Yumurtayı döküyor ama ağzına almıyor. Manyak. İşte karma akvaryumda da böyle oluyor. Bir tane baskın erkek koyuyoruz içine. Sarı gidiyor, beyazla uğraşıyor. Şu çok gıcık bir balık. Bir buçuk senedir elimde büyüyen. Kıyıp da satamıyorum da, atamıyorum da. Diğerinin hesap.
Bak gene ya arkadaş. Lan bir git balık ya. Git gözünü seveyim. Vallahi bak. Allah'ın güzel hikmeti. Gene başladılar. İnşallah bu sefer yumurtayı gördük. Düştü. Bakın yumurta dışta iki tane. Biri yere düştü, biri üstünde. Bakın üstünde yumurta gözüküp duruyor. Hala yumurta orada. Gören yok. Erkek geldi. Ha. Yuttu. Hadi buyur. Buradan yak. Yumurtlama kızım. Yumurtluyor yumurtluyorsun. yedi sekiz tane atıyorsun. Hep düşürüyorsun ya. Şuna. Ey güzel Allah'ım. yüz tane yavru alacağımız yere işte görüyorsunuz böyle balık işi bu, bu şekilde. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hobiler. Allah işlerinizi daim etsin inşallah. Gönlünüzce olsun her şey. İyi günler, hayırlı günler bakalım.